Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, çalışan bir programa veri giriyoruz. Biz hani önceden e, veri değişkenleri oluşturup verileri yani bunları sisteme programı çalıştırmadan önce kaydediyorduk. Ama şimdi öyle yapmayacağız. Program çalışırken veriler gireceğiz. Sonra bize bunları söyleyecek falan, bunları göstereceğim. Yani scanner göstereceğim. Scanner nedir ne değildir. Şimdi biz buradan oluşturduğumuz projemize girelim. Yeni sınıfımızı oluşturalım. Ne yazalım yeni sınıfımızın ismine? Input, input test diyelim. Yani şuna tıklayalım. Buna geçen ders gösterdiğimi hatırlamıyorum ama buna tıklayınca şu public static void main kısmını kendisi yazıyordu. Finish diyoruz. Evet, geldi ekranımız. Şimdi buralarda biraz düzenleyelim şuraları. Evet, şimdi e, biz daha önce şöyle yapıyorduk. Mesela string diyorduk. Name diyelim mesela. Emre diyeyim. Daha sonra yaşını gireyim mesela sisteme on beş diyeyim. Mes bir de double diyelim. Ee, height. Mesela böyle bir şey gireyim. Bunlar sisteme ben önceden tanımlıyordum. Ekrana yazdıracağım zaman, zamanda şöyle yazıyordum. Name diyordum mesela. Daha sonra buraya age diyordum. Çalıştırıyordum. Evet, buraya çıktı. Değişkenleri ben önceden söyledim programa. Program çalıştı ve durdu zaten. Terminated yazıyor. Ee, şimdi biz program çalışırken, aktifken, dinamik bir şeyler yapacağız. Yani program çalışırken bir şeyler yapacağız. Bunu göstereceğim şimdi. Bunları temizleyeyim ben. Ee, şimdi buraya şöyle bir şey yazıyoruz. Scanner input new scanner system in. Şimdi arkadaşlar burası ne diye soracak olursanız burası e, ilk geçen dersle öğrendiğimiz gibi. Yani buraya bir kalıp demiştim ya ben e, şuraya şöyle hani şu yokken şöyle şunlar bir kalıp demiştim. Hani burada bunları biraz sorgulamayalım ilk aşamada demiştim. Bu da aynı şekilde bunu da sorgulamayalım şu an için. Bu böyle bir kalıp olarak bilelim bunu. E, bu sisteme veri girmek için kullandığımız bir kalıp. Üstünde bir hata var. Üstüne geliyorum. Buradan e, bu scanner sınıfını projeme dahil ediyorum. Şurada bak. Bakın import yazdı. Projeme dahil etti. Burada işimiz yok bizim. E, şu an hatayı kaldırmak adına böyle bir şey yapmak zorundayız. Onu bilseniz yeterli. Şimdi biz mesela string yazdım ya ben. Name yazıyorum. Şimdi bu satırı referans eden şey nedir? Name'dir. Yani burada name, ben mesela şurada bir şey kullanırken name dediğimde, şimdi bunun içini doldurmadığım için hata verdi. İçini doldurayım ben.
Şimdi burada e, bunu kullanmak istediğimde, bu satırı kullanmak istediğimde name yazıyordum buraya. Bakın bur buradaki name'i burada kullanmışım ben. Aynı şekilde e, buradaki satırı da bu scanner'ı kullanmak için de buradaki şeyi kullanmam lazım. Yani buraya istediğimi yazabilirim. Buraya scan de yazabilirim. Input yazarım. Ya da ne diyeyim, Türkçe yazalım. Girdi yazabilirim mesela. Burası istediğimiz şeyi yazabiliyoruz bu tarafa. Bu sisteme veri girerken ama bunu kullanıyoruz biz. Bu yazdığım şeyi. Buraya biz ne yazmıştık? Input. Düzeltelim, şimdilik dursun böyle. Evet, şimdi sisteme giriş yapacağız biz bununla. Ama öncelikle sisteme ne gireceğimizi şey, yapalım, şey yapmamız lazım. Programa söylememiz lazım. Mesela string yazı gireceğim mesela. Name olsun bunun adı. Yazıp bırakalım. Şimdi yaşını gireyim mesela. Yaşını girmek için bir veri boşluğu yaratayım. E, renk gireyim. Daha sonra boyunu girsin mesela eleman. Boyunu girsin. E, şimdi bu analiz yapmamız lazım bizim programı çalıştırmadan önce. Bu analizde işte hangi verileri gireceğiz ve hangi veri tiplerini kullanacağız. Mesela ismini gireceğinde integer kullanmayız, yani string kullanırız. Bunların hepsini planlamasını daha önceden yapmamız lazım. Düşünmemiz lazım. Biz de şimdi şu an onu yapıyoruz. Verilerimiz bunlar olsun şimdilik. Ee, şimdi ekrana kullanıcıya bir şey desin. Hani ismini gir desin mesela. İsmini gir. Şu an ekrana program çalıştırırsam şöyle bir şey olacak. Çalıştıralım. İsmini gir dedi ve program durdu. Bizim amacımız bu değil. Ama kullanıcıya bir komut söyledi. Yani ismini gir diye bir şey söyledi. Şimdi biz bu isim girme olayını nasıl yapacağız? Onu göstereyim. Şimdi ben ismini hangi değere atacağım şuradan? Şuraya atacağım. Burayı referans eden şey nedir? Name'dir. O yüzden name diyorum, eşittir diyorum. Şimdi ben normalde buraya önceden şeye girerken programa şöyle yapıyordum. Mesela böyle yazıyordum. Ya da şu hiç önemli değil. Bunu yazıyordum mesela. Ama şu an burayı böyle yazmayacağız. Biz sisteme gireceğiz. Kendimiz elimizle gireceğiz program çalışırken. Bunu kullanmak için de scanner'ı kullanacağız. Bunu kullanacağız. Peki burayı, bu satırı bizi ifade eden, referans eden şey neydi? Şuraydı. O yüzden şurayı input yazıyorum. Evet, yazdıktan sonra burada bırakıyor muyum? Hayır. Bundan sonra bir işlem daha yapmam lazım. Bu işlemde şu, e, in eşittirin solundaki şeye bakıyorum. Name. Hop, name, name'in tipi ne? String. O yüzden input'un yanına bir nokta koyup next yazıyorum. Şu şekilde.
E, string olduğu için şunu kullandım. Birazdan integer olunca, double olunca ne kullandığımı da göstereceğim. Şuralar değişiyor sadece. Devam edelim şimdi. Daha sonra hepsini tekrar baştan anlatacağım ben. Şimdi yazayım bunları. Şimdi biz e, sisteme girmemiz gereken şeyleri yazdık. Şimdi bunları ben baştan tekrar anlatıyorum. E, şimdi bizim sisteme bir şey girmemiz gerekiyordu program çalışırken. O yüzden e, scanner isminde şöyle bir şey kullandım. Şimdi bunun ayrıntısına gerek yok. Yani burada bunu kalıp olarak bilsek yeter. Yani aynen bu şekilde başka programlar oluştururken de bu şekilde yazalım. Kullanırken böyle kullanalım. Burada sistem neydi? Sistemi niye anlatmadın sen? Mal mısın gibi şeyler gerek yok. Bunları daha sonra öğreneceğiz. Yani bir bildiğim olduğu için öyle diyorum. Bunları şimdi anlatmaya kalksak anlaşılmaz yani. Şunu, şunlar da olduğu gibi. Burada mesela niye bu args, marks, bu string niye işi var burada gibi soruları şu an için gerek yok. Biz devam edelim yani acelesi yok. Acele etme. Ağır ağır. Bu işler böyle. Yavaş yavaş öğrenecek şeyler. Ne dedik? Dört tane şey girelim dedik. Ne girelim dedik? Veri girelim dedik. Ne bunların ismi? Name, age, color, height. Bunlar bunlar şeyse hani ne istiyorsak biz ona göre işte bunu boyunu ondalıklı gireceğim için double yaptım. İşte rengi yazı gireceğim için string yaptım. Yaşı tam sayı gireceğim ben. O yüzden integer yaptım. Gibi gibi bunları yazdık. Ama bunların içi dolu değil. O yüzden bunu doldurmamız lazım. Önceden biz şöyle diyorduk. İşte ne bileyim şöyle bir şey yazıyorduk. Yaşa diyorduk. Hadi on beş olsun. Rengi şöyle olsun. Deyip bunları yazdıktan sonra programı çalıştırıyorduk. Ama biz bunu istemiyoruz şu an. Program çalışırken bu şeyleri yapsın. Yani dinamik olsun program. Nasıl dinamik nedir? Değişebilen demektir. Hani program canlı iken değişik şeyler yorumlama katabiliriz biz bunlara. Evet, ne dedik? Bunları oluşturduk. Ardından ben kullanıcıya şunu söylemem lazım. İsmini gir diye. İsmini gir demezsem neyi gireceğini bilmez yani kullanıcı. O yüzden mantıksız yani. Bu, bu yüzden bunu söylememiz lazım ismini girmesi gerektiğini. Daha sonra name diyorum. Çünkü ismi, ismini girmesini istiyorum. Eşittir'i kullanıyorum. Ardından sisteme giriş yapacağı için scanner'ı kullanacağım. Bu scanner satırını referans eden şey, yani burayı bana aşağıda kullanmam için bana benim oluşturduğum şey input. Input yazdım.
Sonra bir tane nokta koydum. Ardından gelen next ise sol eşittirin solundaki name'in tipine gidiyorum hemen bakın. Tıklıyorum. Hop, buraya geldim. String'miş. String oldu mu bunu kullanıyorum. Devam edelim. Şimdi sisteme yaşını girmesini söylüyorum ben. Şey kullanıcıya. E, age diyorum. Yaşı kullan, kullanacağım. Bakıyorum age'in e, tipine integer. Input yazıyorum yine. Input nokta koyuyorum. Ardından next int yazıyorum. Integer olduğu için. Age'i bak tipine bakıyorum. Integer. Integer yazacağım. Buraya şey olur mu? Mesela e, double yazayım. Olmaz. Çünkü double çekmeye çalışırım ben. Olmaz yani, bu integer'a double atamaya çalışıyor. Olur mu öyle iş? Olmaz. Sakın. Öyle zaten program şey derleyici bize söylüyor bunu. Hata olduğunu. Ee, şurada i kısmı şöyle değil. Int değil. Büyük I oluyor. Devam edelim. Şimdi sevdiği rengi girecek. Sevdiği rengi color'dı. Pardon. Color'dı. Color'a geldim. Baktım string. Input nokta dedim. Ee, sisteme giriş şeyini kullandım. Ardından next dedim. String olduğu için ve satırı noktalı virgülle sonlandırdım. Aynı şekilde boyu, boyu da öyle yaptım. Gittim boyundaki değişken ismini aldım. Daha sonra ne yaptık? Ee, input dedik. Sisteme giriş yapacağız. Sonrasında height'in tipine gittim. Double, next double dedim ve noktalı virgül koyup sonlandırdım. Bunun açıklaması bu şekilde. Siz de istediğiniz değişkenleri yaratıp farklı farklı şeyler deneyebilirsiniz. Şurayı dediğim gibi böyle sabit kalıp olarak bilin. İstediğiniz gibi modifiye edebilirsiniz. Şimdi bir sistemden bir şeyler girelim. Bakın çalıştırayım ben şuradan. İsmini gir. Emre diyeyim. Yaşımı gireyim yirmi bir. Sevdiğim renk yeşildir benim. Bunu yazayım. Boyum bir seksen üç. Evet. Şimdi bu niye hata verdi? Onu anlatayım ben size. Ee, şimdi şu double'la bir şey yazarken ben programı, yani derleyici kısmında yazarken bir nokta seksen üç mesela böyle bir şey yapabiliyorum. Sıkıntı yok. Şuraya nokta yazıyorum. bir nokta seksen üç. Virgül kullanmıyorum. Aslında virgül demek hani bir virgül seksen üç demek ama programa yazarken bir nokta seksen üçte yazıyoruz. Ama ve lakin ama ve lakin bu konsol ekranında böyle değil. Mesela Emre dedik. Yaşımızı girdik. Sevdiğimiz rengi girdik. İşte boyunu girerken bir nokta seksen üç dedim az önce. Hata verdi. Bu şekilde girmiyorum. Virgül yazıyorum burada da.
Burada virgül yazarsam program hata almadı ve sonlandı. Yani şuraya e, geldi. Bitti. Yani bunları zaten hızlıca okuyor. Input next'i görünce bir duruyor. Hani ismini girmesini bekliyor senin. İsmini girmeni bekliyor. Girdikten sonra hop hemen yaşını gir, yazdırıyor ekrana. Ardından yine bekliyor. Yani yaşını girmeni bekliyor senin. Program sonsuza kadar bekler sen girene kadar. Yani enter'a basacaksınız. Program şey yazdıktan sonra enter'a bastığınız an olur. Problem yok. Ee, şimdi ama ben bunları girdim. E ne yapacağım şimdi? O böyle bırakırsak olur mu? Olmaz. Şimdi bunları ben artık input aldım. Ben karşıdaki insandan. Şimdi bu input'u işleyip ekrana tekrar sunmayı deneyeceğim. O yüzden şöyle yazalım mesela. System out println diyelim. Senin senin ismin desin. Şimdi şuraya artı koyuyoruz. Ve name yazıyorum. Burada ne yaptı? Hemen anlatalım kısaca. Ee, senin ismin diye bir yazı yazdırdı. Ardından name'i buna ekledi. Name'in tipine bakıyorum. Name'in tipi önemsiz aslında. Burası zaten bir yazı olduğu için bu name'in tipi integer, double her ne olursa olsun zaten yazı olarak yazacak buraya. Ekleme, hani toplama işlemi yapamayacak. Yazıyla bir sayı toplayabilir miyiz? Hayır, öyle bir şey olmaz. Ekleme yaptıracak yani. Devam edelim. İsmini yazdırdık. Mesela ne öğrenmiştik? Ha, şurada yaşını aldık ya mesela bu sefer buna bir matematiksel işlem dökerek e, hangi yılda doğduğunu hesaplatalım biz. E, şöyle yazalım. Doğum yılın diyeyim ben buna. Doğum yılın şu şekilde göstereyim. Ardından e, iki bin on altıdan e, yaşını çıkarırsam ben, değil mi? iki bin on altıdan yaşını çıkarırsam doğduğu yılı bulurum. E, ama bu program niye hata verdi? Şöyle. Bu, biz yazıları eklerken artı ile ekliyorduk. Ama eksinin hiçbir işlevi yok bu yazıları eklemede. Mesela doğum yılının eksi yaş dediğim zaman ben doğum yılının içine matematiksel işlem yapacak değil yani. O yüzden e, burayı şu gördüğümüz matematiksel işlemi parantez içine alacağım ben. Şu şekilde. Bakın şu iki bin on altıdan yaş çıkarma işlemini bir matematiksel işlem, ayrı bir işlem olduğu için ben bunu parantez içerisine aldım ve bunu korunaklı bir hale getirdim. Burada bu hesaplamayı yaptıktan sonra doğum yılın bir tane boşluk var. Ardından onu ekleyecek bana. Birazdan göreceğiz zaten gözümüzle. Daha güzel anlarız. Şimdi diğerlerini artık kurcalamaya gerek yok. Bir şey yapayım ben direkt yazayım.
Evet, yazdım bunları. Şimdi verileri girdim. Şey yani e, ekrana gösterecek artık yazdığım verileri işlemlerden geçirip ismimizi yazalım. Ne yazalım? Farklı bir şey yazalım. Ne yazalım buna? Ahmet diyelim. Yaşını girsin mesela otuz beş yaşında. Sevdiği renk de mor olsun. <clears throat> Boyunu girsin. Bunun da boyu kaç olsun? bir altmış yedi. Ama dikkat ediyoruz. Şuraya nokta yazmayalım. Program hata verir. Virgül yazacağız burada. Ama programı yazarken nokta kullanacağım. Ona dikkat edelim. Basıyorum. Ne yaptı? İsmimi söyledi bana. Bak senin ismin ne dedim. Artı name'i gömdü oraya. Name'i neydi? Kaydetmiştik Ahmet diye. Doğum yılını sordum ben. iki bin on altıdan yaşı çıkardı. Yaşı da girmiştim. otuz beş. Yani iki bin on altıdan otuz beş çıktı. Neymiş? bin dokuz yüz seksen bir doğumluymuş. Onu söyledi. Yine aynı şekilde ismini nasıl yaptıysam e, sevdiği rengi ve boyunu da öyle gösterdim. Bakın fark ettiyseniz sisteme girerken virgüllü girdim. Ama çıkarken noktayla yazdı bana. İkisi aynı şey demek ama konsola girerken virgülle giriyoruz. Buna dikkat edelim. Program daha sonra niye hata veriyor diye e, ağlamayalım sonradan. Sıkıntı oluyor çünkü. E, bu şimdi scanner sınıfı böyle bir şey. Buna scanner sınıf diyoruz biz. Scanner sınıfı. Sisteme veri girmek için böyle bir şey kullanıyoruz. Bu kalıbı kullanıyoruz. Ardından bunu referans eden şey yazıp nokta koyup sağ tarafına da eşitliğin sol tarafındaki tipe bakıp ona göre next double mı, next mi, next int mi onu yazıyoruz. Evet, şimdi scanner olayı böyle. Şimdi bir de programlarda biz notçuklar bırakmak isteyebiliriz. Notlar. Mesela büyük programlar yazmaya başladığınızda böyle karmaşık yapılar olabilir. O karmaşık yapıları açıklamanız lazım. Hani burası ne iş yapıyor diye. Mesela şuraya geleyim ben. Şu üst satıra. Burası ne iş yapıyor? Ekrana bir şeyler yazdırmama yarıyor, değil mi? Şöyle bir şey kullanıyorum bakın. İki tane bölü kullan, bölü işareti kullanıyorum. Bunda bu iki bölü işaretinden sonra yazdığım her hiçbir şey okunmuyor kod derleyici tarafından. Bak bunların hiçbirini okumaz bu program. Ama burada durur bu hani not olarak. Buraya istediğimi yazabilirim. Peki bunun amacı ne? Mesela buraya bu kod parçacığının amacı nedir? Ekrana çıktıları vermek. Bunun amacı bu. Buraya küçük bir not düştüm. Şuraya da yazalım mesela. Şöyle iki tane şundan koyuyorum. Buraya da diyelim ki e, ne diyelim? Siz e, dışarıdan dışarıdan verileri alma. Dışarıdan da verileri alıyorum. Bun, buralarda. Burada mesela ne yazabiliriz? Değişkenler diyebilirim.
Evet, böyle küçük notlar bırakabiliriz. Mesela programın üst tarafına da yazabiliriz bunu. Şuraya yazalım mesela. Ee, kod şöyle yazalım. Kod sahibi diyeyim mesela. Sahibi Emre Bozkurt diyeyim. Burada e, bekler bu. Hani derleyici bunu okumaz. Şu işaretleri gördüğü için. Bundan sonraki şeyleri okumuyor. Ama bunun aşağısına inip yazarsak bunları derleyici okur ve anlamlandırmaya çalışır. Hani anlamak ister bunu ama bunu anlamsız şeyler yazarsak biz buraya Emre yazarsam anlamaz gibi. Ama şunu kullanırsam bunu o zaten okumaz. Derleyici önemsemez yani orada ne yazdığını. Böyle tatlı bir şekilde kodumuz oluyor. Daha anlamlı oluyor. Başkaları daha rahat okur böylelikle. Faydalı yani, bunu alışkanlık haline getirsek güzel. E, şimdi bu e, yorum satırı deniyor bunlara. E, comment line. Bir, bir de bunun ikinci çeşidi var. Şöyle. Şunu koyuyorum. Şunu koyuyorum. Yıldız koyuyorum. Bölü, işaret, bölü işareti koydum. Yıldız koydum. Tekrar yıldız koyuyorum. Bir daha bölü işareti koyuyorum. Ve bu iki işaretin arasına yazdığım hiçbir şey okunmuyor. Yine aynısı. Bakın şu enter'a bastıkça şöyle bir şey yap- yapılıyor bakın. Az öncekinde enter'a basınca mesela şunda bakın olmuyordu. Şöyle hata alıyordum. Ama bunda şöyle yazarken yazdıkça enter'a bastıkça şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yani şu iki şu, şu işaretle şu işaret arasındaki hiçbir şey önemsenmiyor program adına. Şimdi bunu sileyim ben şuradan. Ee, şuraya da bundan kullanarak bir şeyler yazalım. Şöyle yazıyorum. Bunun arasına diyeyim ki sisteme girmek için. Sisteme şey şöyle diyelim. Programa giriş yapmak için kullanılan sınıf. Şu bunun da kullanımı bu şekilde. Şimdi bir kısa yol daha göstereyim ben size ve sonra dersimizi sonlandıralım. Bu videoluk bu kadar olsun ama şu an göstereyim ben size. Şimdi mesela e, sen ismini yazdırdım, doğum yılını yazdırdım. E, şu iki satırı silmeyeceğim ama program bunu okumasını istiyorum. Şöyle bakın, iki satırı seçtim ben. Şu an iki satır seçili, bakın iki satırı seçtim. E, C T R L, Shift ve C yaparsam bu ikisinin başına direkt otomatikman şunları koydu ve yorum satırı oldu. Programı çalıştıralım. Bakalım ne olacak. Emre yazalım.
Yaşımızı girelim. İşte kırmızı olsun bu sefer. Boyumu gireyim. bir virgül yetmiş altı olsun. İsmimi Emre yazdırdı. Doğum yılımı yazdırdı. Ama şunlar yorum satırı olduğu için yazdırmadı bana bunları. Ama bunu programda ben dura dursun. Hani belki ileride lazım olur. Bırakalım diye düşünebiliriz. Bu yorum satırını kaldırmak için şöyle silebiliriz. Ya da yine aynı şekilde iki satırı seçip yine aynen C T R L Shift C yaparsam yorum satırları kalkar. Bunlarda da aynı şekilde. Buraya gelip C T R L Shift C, C yaparsam yorum satırı kalkar ama bunlara biz anlamsız şeyler yazdığımız için, program için anlamsız şeyler yazdığımız için hata verecektir. O yüzden bunlar böyle dursun. C T R L Shift C'yi kullanıyoruz yorum satırı yapmak için. Ee, beni dinlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, sonraki videoda if else anlatacağım. İnşallah. Evet, if else mi? Evet evet if else. If else anlatacağız. Kontrol yapılarını anlatacağız. Bunlar önemli şeyler. Bunları e, öğrenmemiz lazım. Yoksa e, ileriki seviyelerde sıkıntı yaşarız. Herkese iyi çalışmalar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.